Gölgende mi saklandı düşman? Yoksa mavi denizine mi sızdı gemiler? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum, dönmedi Mehmetler. Yoksa yamacında mı vuruldu bu şanlı şehitler? Tarihler seni yazdı Çanakkale, yağmur gibi yağarken üstüne mermiler. Sevenler mi ayrıldı batarken tek tek gemiler? Yetim mi kaldı yoksa bebeler? Söyle, neden ağlıyorsun Çanakkale? Bombalar mı patladı masmavi gökyüzünde? Kaç bin hayal söndü bir gecede? Şehitler yatar senin gölgende. Söyle, neden ağlıyorsun? Neden Çanakkale?
Bir hilal uğruna nice güneşlerin battığı, tarihe sığmayan nice kahramanların ortaya çıktığı, her karış toprağının şüheda kanı ile sulandığı bir kutlu mekandır Çanakkale. Tasvir etmeye bile kelimelerin yetersiz kalacağı bu koca destanı sizlere nasıl anlatabilirim ki? Özünde vatan sevgisi ve hürriyet aşkının yattığı bu zaferi tam olarak anlatmak imkansız. Ama bugün yine de ben sizlerle bazı anıları paylaşacağım. Efendim, düşünün. Bir ana oğlunu cepheye nasıl gönderir? Bir ananın yüreği buna nasıl dayanır? İşte boşuna dememişler bu topraklara Anadolu diye. Ana dolu bu topraklar, ana. Cephedeki başarıların sırrı da bir bakıma bu anaların dualarına gizli. Hele bu analardan Bilecikli bir ana vardı ki, bakın hangi duygularla gönderiyordu oğlunu Çanakkale cephesine. Yağmurlu bir sonbahar gecesinde Bilecik Tren İstasyonu.
Önüme geçme, önüme geçme.
Vagonları hınca hınç Mehmetçik dolu bir tren. Trenin kalkması için kampana çalınmış ve istasyon hareketlenmişti. Bu arada sık sık çakan şimşekler, istasyonun bir köşesinde dimdik ayakta duran yaşlı bir Türk anasının abideleşmiş çehresini aydınlatmaktaydı.
Yağmura ve soğuğa aldırmadan orada bir sütun gibi saatlerdir ayakta bekleyen bu kadının hali kumandan Abdülkadir Bey'in merak ve dikkatini çekti. Kumandan hızla bu mübarek ananın yanına gidip sorar.
Anacığım, kimi uğurlamaya geldin?
Söğüt'ün Akgünlü köyünden Mehmetoğlu Hüseyin'i, yani oğlumu uğurlamaya geldim. Kumandan Bey, size zahmet, oğlumu, kınalı kuzumu buraya çağırtır mısınız?
Hemen çağırın, buraya gelsin.
Söğüt'ün Akgünlü köyünden Mehmetoğlu Hüseyin. Buradayım. Hemen buraya gel.
Söğüt'ün Akgünlü köyünden Mehmetoğlu Hüseyin. Emredin kumandanım.
Bak evladım, annen seni uğurlamaya gelmiş.
Oğul, canımdan can, kanımdan kan oğul. Giderken ardından baktığım oğul, seni gözledim. Doğduğumdan beri yaptığım gibi giderken yine seni izledim. Yüzüne çarparsa yel, yüreğim ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene, eline diken batar diye. Ama bugün git oğul, yoluna git. El kemendin boynuna atacaksa, çiğnenecekse şehit atanın mezarı, git oğul, git. Bak, son yongam sensin. Camilerin kandilleri sönecekse, minarelerde ezanlar susacaksa, sütüm sana haram olsun, öl de köye dönme. Haydi oğul, Allah yolunu açık etsin.
Anam sana emanet bacım.
Bu sözler bir Türk anasının hayatta kalan son evladına son vasiyetiydi. Vatan ve din sevgisinin şahlandığı, bir duygu selini halini aldığı bu tablodan Kumandan Abdülkadir Bey son derece etkilenir.
Anacığım, demek ailenizin erkeklerinin hepsi şehit oldular, öyle mi?
Yalnız bizim ailenin değil oğul. Bizim köyün mezarına tam 50 yıldır delikanlı adam gömülmedi. Vatan sağ olsun da biz hepimiz ölelim. Ne çıkar?
Ama ne başın başına ayrılmışsın. Yapmak istediğim de bu değil. Anlatıcı.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı.
Bu destanda umutların söndüğü, artık yapacak bir şey kalmadı dediğimiz anlardan birini yaşadığımız Mecidiye Tabyası'nda 275 kilogram ağırlığındaki top mermilerini sırtlayarak top kundağına yerleştiren kahramanımız Seyit Onbaşı zaferimize zafer katmıştı adeta.